Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Talk geldi. Brawl Talk'ı izleyeceğiz. Şimdi Brawl Talk ilk gösterime girdi. Bakın burada sayılar yazıyor. Biraz ilerleteyim. altı, beş ve başlıyor herhalde. Başlıyor mu? Ne oluyor? üç, iki, bir ve başlıyor. Arkadaşlar.
Brawl Talk! We are going to Brawl and Beyond with
Dur dur. Türkçe dublaj niye yok? Durun. E, alt yazılar. Türkçe tamam. Türkçe oldu mu? Tamam. Tamam. sekiz, yedi, altı. Oyuncak hikayesi geliyor. Yeni robot karakter Buzz mı olacak acaba? Bir, bir arkadaşım belirtmişti. Bence bu olmayacak diye. Brawl Talk oynayabilir. Buzz ışıklı, Brawl Stars ve ötesi. Brawl Stars, Disney, Pixar oyuncak hikayesi, oyuncak hikayesi kostümler, oyuncak savaşçı kostümler, iki yeni savaşçı geliyor. Bir rapçisi. Diğer yanında kullanım tatlı sıkıcı bir oyun ustası. Yılbaşı Star Savaşı en iyi eski oyuncular yani Brawl Talk hoş geldiniz. Toy Story, Brawl Stars'ı Boz ışıklı Buzz Lightyear. Demiştim işte yeni karakter bu. Yeni savaş. Tüm özellikle üç farklı modunda kullanabileceğin lazer modu. Buzz ışıkları vurduğunda zaman içinde yakma hasarı veren bir lazer fırlatır. Süperinde lazer konu şeklinde bir büyü. Yine zamanlı kılıç modu. Dur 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 dur. Yani Buzz Lightyear, Buzz Lightyear diye bir karakter geliyor. Tamam. Bak size demiştim bu yani. Durun, bu ne yaşayın? Neyse başlayalım. Kılıç modunda menzil saldırısı yaparak önde konu şeklinde alana büyük hasar verir. Şey gibi aynı. Uy süper mi lan? Uy. Kanat modu bazı ışıklarıyla hedefe ne kadar yakınsa o kadar hasar verir. Ayrıca kanatta kullanılan gücü sırasında bombalar bırakır. Önce süper eklemleri vardı ama hasar verdi. Hızını ve savunmasını artıran bazı ışıklarının kendine özel koruyucusu yolda ustalık var.
Also
Oyunda durun, gitmeden hepsini alın.
All before they are gone. He starts at zero trophy.
Diğer tüm savaşçılar gibi sıfır kupayla başlıyor. Ama sıfır kupayla. Ama sezonda kazandığınız her kupa sezon kupasına katkı sağlayacak. Yani kupa kazandıkça daha mı şey olacak? İzleyelim bakalım.
Buzz Lightyear will be available
Baz, bazı ışıkları tüm oyun modlarını oynayabileceği ama aşamalı olarak.
any game mode but ranked.
Yani ne demek bu?
You can claim him from December twelfth,
Onu on iki Aralık'tan itibaren alabilir. Aa, on iki Aralık'mış.
and he'll be playable until the fourth of February.
Neyse yakın zamanda ve dört Şubat'a kadar.
Toy Story King Woody Colt, the new sheriff in town, and there are snakes in his boots, which are just Bibi, cute and powerful, like all things should be.
Oyuncak hikayesi kostümleri. Woody Colt. Kasabanın yeni şefi. Çizmesi yılanlar aynı şey. Puppy Bibi.
Jessie Jessie, our most played ever, and it's now Paula's favorite skin.
Jesse Jesse Paula'nın favorisi.
Surge Lightyear, the perfect Space Ranger ally for Buzz.
Surge ışıklayıcı Buzz'ın uzay korucusu.
It will be available for free in a new day, twenty twenty.
Aa, bu da gelmiş.
All the Toy Story skins, except Surge Lightyear, will be in the shop in December.
Güzel, tamam. Toy Story Skins. Oyuncak ikiz kostümleri.
The Brawlidays are coming, and this
Bro yeni yılı demek.
present. Everyone will get a thirteen-day Brawliday freebie calendar, which starts with free Buzz Lightyear on day one.
Hediyeleri herkes on üç günlük takvimimize bir, birinci günde ışıklı ödülüyle başlıyor.
And Mega Pit is going to be replaced by Mega Tree.
Sonra Mega Kumbara'nın yerine Mega Ağaç gidiyor.
So join a club, because the more club wins you get, the more presents you get.
Bu kulübe katılın, kulübe zafer kazandıkça diye.
You get tickets every day, and you
O Mega Ağaç bu olacakmış. Her gün alacağınız bilette Mega Ağaç modlarını oynamak için kullanabilirsiniz. Artık Mega Kumbara'nın yerine ağaç geldi. Çok iyi.
season to play Mega Tree mode. You'll be collecting presents for all
Tamam, anladık. Etkinlik boyunca topladığınız hediyeleri yirmi beş Aralık'ta kulübümüzü birlikte açacaksınız.
these days, and the whole club will
yirmi beş Aralık, tamam.
open them together on the twenty-fifth
Aa, bunun da inderliği varmış. yirmi beş Aralık'ta kulübünüzü birlikte açacaksınız.
of December. From those presents, you can get currencies, gems, and the brand new toy skins like Pop Penny.
Bu hediyeler oyun için para, elmas ve yepyeni oyuncak kostümü alabilirsiniz.
Is it a Brawl Mini reference?
Pup Penny, Pop Penny, Peluş Kit, güzelmiş bu kostüm.
Cuddly Kid. He gets even more annoyingly adorable. Loopy Lola for a different kind of happiness.
Kukla Lola, bunu pek beğenmedim.
Pop Daryl, a reference to the most intense toy that ever existed.
Oyuncak Daryl.
The presents will also contain
Hediyelerin eski yılbaşı tatlı ko- Ay, artık yılbaşı kostümleri de gelecekmiş.
Speaking of holiday skins, we have some recolors that will also be in the present. They are Sugar Bomb Mike and Rain Bear, and two brand new ones available only in the shop.
Şeker bombası Mike. Dükkanın özel yepyeni bir
Reindeer Bonnie and Jolly Janet.
Rengeyi Bonnie ve yılbaşı yani tehlikeli gösteri üçlüsünden herkes takvim ve mega ağaç kulübü.
So this means that the Star Church will have holiday skins. The calendar and the Mega Tree Club event start on the twelfth of December.
on iki Aralık'tan yirmi beş Aralık'tan dönmesene.
Uh, can I get a number of uh, and one
Bu etkinlik daha alabilir miyim? Bir tane ekstra peynir olsun.
The Pizza Planet event starts on January second, where you can get a
Teşekkürler. Pizza gezegeninin Ocak'ta baş. Pizza gezegenin dur.
Uh, can I get a number uh, and one extra cheese?
Tamam bunu.
Oh, thanks. The Pizza Planet event
Dur dur dur. Bu ne? Pizza gezegeni etkinliği iki Ocak'ta. Pizza etkinliği mi? Pizza gezegeni pardon.
starts on January second, where you can get a brand new brawler and Buzz Lightyear for free.
iki Ocak'ta bu etkinlik yepyeni bir savaşçı. Dur savaşçı savaşçı savaşçı.
Uh, can I get a number of uh, and one extra cheese?
Savaşçı geç buraları, geç geç geç.
Oh, thanks. The Pizza Planet event starts on January second, where you can get a brand new brawler and
Evet tamam. Destan savaşçı Maply. Maply. Search ışıkları ücretsiz olarak Maply geliyor.
Surge Lightyear for free. There'll be a calendar as soon as the event starts, where you collect the end of the calendar, you'll be able to claim Surge Lightyear.
Başlar başlıyorum pizza dilimini toplayacağım ve bir takvim olacak. Bu takvimin sonunda şey bu Surge kostümü gelecek herhalde.
You can also get quests through a special leaderboard that works similar To the contest game mode. Get tickets every day.
Her gün bilet alacaksınız. Aa, bu şey şeytanlar etkinliği gibi.
You can earn more points by healing, completing the objective,
Savaşçı yok ederek daha fazla puan.
for your whole team
Aa, puanlar buraya gidiyormuş.
if your team wins the match. Now, you might be wondering,
Pizza dilimleri niye ihtiyacınız var diye düşünüyorum. Bu leziz pilav karıştırdım hep. Mamma mia. Bu yeni dükkanda özel tabiler. Aa, yengeç dükkanda benziyor bu biraz.
during Brawl, you'll even be able to get the new free if you
Yeni savaşçı Mepli. Mepli destan savaşçıymış. Neyse. Pizza gezegen dükkanında farklı indirimlerle pek çok ürün olacak. Oyuncak makinesi makine.
Also, if you rent
Teklif yakalayacak. Bize yine ikiye iki modda gelecek.
two v two game mode. Did you say two v two?
ikiye iki mi dedin? Evet.
Like
Savaş topu, nakavt, elmas kapmaca. Ama diğerleri Bro Hockey'i. O ne lan? Savaş topuna benziyor. Ama diske vurduğunda daha hızlı. Kale savaşları.
Times and you win. As for special
Özel element ise maden arabası benziyor ama yalnızca bir ay konu. Tamam.
you can still push the Pizza Planet
iki Ocak'ta başlayıp Şubat başında sona erecek. Şubat başında. Mepli. Mepli tüm kutu oyunlarına bu savaşçı ne yapıyormuş lan?
Nobody is allowed to break the rules.
Feng gibi biraz.
Meeple's main attack fires projectiles
Feng'e benziyor biraz. Yani Mepli.
nearest enemy. For their super, Meeple will cheat
Süperinde ise hile yapar.
twenty, which allows Meeple and
Hile yapar mı? O ne o ne?
brawlers with their attack. Meeple will not be released in a value pack.
Aa, duvar mı oluşturuyor kendini?
The Pizza Planet shop.
Pizza gezegen dükkanında olacakmış.
Slices, and you can get Meeple.
E, Mepli kazanıyormuşuz. Tamam.
Strike Meeple.
Güzel karaktermiş ha, beğendim. Uzun yaşa gül ve başarılı Star Savaşçı'nın kostümüne geri döndü.
Heavy Kenji gets
Hayır söyleme.
laser sword and is the
Lazer kulu. Uy, Kenji'nin kostümüne bak. Aa, Brawl Pass kostümüymüş bu.
testing the theory
Az sayede peynirden yapılmış test ediyor. Koştu Nita.
Commit some space crime, but you can trust their
Ama arkadaşları da gidip Bossy Grey. Oh be, Grey'e yakın kostüm geldi. Ay altı Berry.
And finally,
Uzaylı iyi.
U F O
Uzaylı iyi güzelmiş ha.
blurry in videos and pictures. Star Force season
Star Savaşı sezon Ocak'ta başlıyormuş. Ocak'ta. Işınla beni Dani. Tamam, ışınlandı Brawl Talk. Ne oluyor şimdi?
Are back for the February Brawl Pass season.
Geri dönüyor. Melody Brawl Stars kostümü Pop Melody ile gruba katılıyor. Güzel kostümmüş ha, valla beğendim. Yıldız Poco, yani yeter Poco kostüm gelmişim.
I'm not gonna be a fool for you.
Bye bye Buzz, bu kostüm de çok gelmiş. Word Stu.
Successful solo career.
Stu da güzel kostümmüş ha. Dream King yapsa istiyse yeter dostum.
New brawler.
Yeni savaşçı Ollie. Ne? Dur, ismi ne? İsmi biraz Ollie. Ollie gizemli savaşçımız. Ollie, Ollie, Ollie. Üç yeni savaşçı geldiğini belli oldu.
Taunter, Chinese Star Park. Ollie's a fan of old school hip hop and custom home.
Ollie. Klasik hip hop seviyorum.
His favorite tunes
Gümbür gümbür müziği peşinden. Müziği o kadar okuyamadım.
can't help but dance from it here.
Süper özelliği kullandığımızda atılıp kökler. Tamam.
Will taunt enemy brawlers until his mixtape stop playing.
Ha, temel saldırısı yakındaki düşmanına daha çok hasar veren ses dalgasıdır.
Is available in late December
yirmi dokuz elmaslı kostümü Oligi, Oligi mi ne de o?
Water
İçerik yani su götüren bir sevgililer günü kostümü robotik Dynamite.
and a bunch of twenty-nine gem skins.
Ayrıca yirmi dokuz elmaslı elmaslık savaş pilotu Penny.
World Finals
Ne çok kostüm varmış lan. Oo, Leo dünya şampiyonası.
to congratulate Humble
Leon kostümü güzelmiş ha. Humble'ı kutlamak için katılarak veya izleyerek rekabette.
Thank you for making
Teşekkür ederiz.
again next year. Is that all? No.
Adam hayır, hiper şarj. Mazio'nun yeni şeyiymiş.
Summons an extra portal
Gray. Gray'de hiper şarj geldi.
Janet. You now
Janet artık onu.
can even stay still while in the
Vay, Janet'a da güzelmiş. Yani eş iki kat fazla fare çağırır.
Egg will now keep until it's destroyed or decayed.
Fare değil onlar, robot. Oy ve de Berry, Berry. Oy.
When using her hyper, she will spawn
Berry. En güzel, en güzel beğendiğim, en güzel beğendiğim şey.
giveaway free profile
Bu da Poppy'nin yeni profil simgesi. Biz aldık dostum.
Totally adjust music and sound effects.
Arada müzik sesini ayarlayabilirsiniz. Bitti mi? Herhalde bitti. Güzel şeymiş arkadaşlar bu. Ee, Brawl Stars oyuncak hikayesi geldi. Ee, o zaman videomuz sonuna geldik arkadaşlar. Bak dedim size Buzz Lightyear gelecek arkadaşlar. Onun ismini bir düzgün okursam neyse, o zaman görüşürüz.